Çatanak oluşumu hakkında.
Evet arkadaşlar, Çatanak'ın podcast'ine hoş geldiniz. İlk Çatanak podcast'indeyiz şu anda. Bizim için bir ilk oluyor.
Evet, hoş geldiniz. Ben ve muhterem kardeşim Mehmet Özen, namı diğer Özenizm'le beraber Çatanak'ın ilk podcast'ini çekiyoruz.
Aynen öyle. Bugün Hüseyin Bey'le ilk podcast'imizi çekeceğiz.
Peki neden çekiyoruz?
Yani podcast bence iyi bir fikir. En azından podcast'in neden iyi olduğu hakkında bazı fikirlerim var.
Evet.
Şimdi podcast aslında bence sessizlikten daha iyi olduğu için var. Yani hiçbir sesten daha iyi olduğu için podcast iyi.
He.
Yani sessizlikten daha iyi olan podcastlerin olması güzel olduğu için bence podcast var.
Diyorsun. Şimdi bu genel geçer bir durum.
Bence kesinlikle. Yani şöyle düşün.
Ama
Evde sessizlik mi daha iyi? Yoksa örnek veriyorum işte bir tane bir podcast kanalının yapmış olduğu podcast mesela Özlem Gürses'i mi duymak istersin? Yoksa sessizliği mi dinlemek istersin? Ben her şekilde Özlem Gürses'i tercih ederim.
bence durum bizde biraz daha farklı.
Bizde biraz daha farklı. Biz daha çok çatanak oluşumu olarak yani daha olmaya çalışıyoruz, ondan oluşum diyorum. Yani aslında tam olamadık. Olma üzere kurulu olduğumuz için bence oluşum diyebiliriz Çatanak'a.
Aslında erindik. Podcast çekmek çok daha kolay.
Ya evet, yani ben de zaten oraya gelecektim ama biraz daha işi edebi yaparsam belki daha hoş durur diye demedim. Ama evet, aslında eriniyoruz. Podcast bizim için daha rahat olur diye düşündük. Ondan podcast yapacağız. Yani burada bazı konular hakkında ileri geri, geri ileri, bazen sağa sola, bazen öne arkaya konuşmak üzerine buradayız.
Ama sağa sola.
Sağa sola, sağa sola tabii, sağa sola, öne arkaya. Bakalım ne çıkacak. Biraz giriş için Çatanak'tan bahsedelim istedik. Çatanak nasıl bir oluşum arkadaşlar? Bunu şimdi size bahsedeceğiz. Çatanak şöyle bir oluşum. Ben Deniz, Mehmet Özen ya da daha çok Özenizm diyebilirsiniz. Ve Hüseyin Dügeroğlu üzerine kurulu bir oluşum. Çatanak'taki işte şu anda biz Çatanak TV YouTube kanalımız var. Çatanak TV'de gerekli alanlarda işte mizahta, ondan sonra başka ne alanımız var? İşte eğitim alanında videolar çektik.
Röportaj ve mizah üzerine kurulu aslında. Ben bugün şeye baktım.
Aynen öyle.
Google ChatGPT'ye rakip olarak bir tane yazılım geliştirmiş.
Evet.
O yazılıma dedim ki ben Çatanak TV nedir diye, yani biliyor musun diye sordum.
Ne dedi?
Verdiği cevap çok garip.
Ne dedi?
Çatanak TV Türkiye'de bir oluşumdur. Hüseyin Dügeroğlu tarafından kurulmuş ve Mehmet Dügeroğlu'yla <laughs> beraber yürüttüğü bir projedir. YouTube'da 1 milyon takipçisi ve 1 milyar izlenmesi vardır diye böyle çıktı.
Öyle bir şey var mı lan?
<laughs> Benim haberim yok.
<laughs> ChatGPT bence, ChatGPT biliyorsun 2021'de şey yapıldı, kuruldu.
Evet.
Onun için her bilgiyi düzenli olarak veremiyor.
Yani
Ondan sonra adam diyor ki işte ChatGPT ile sınava giriyor kanka. Tamam mı?
evet.
30 alıyor. Sonra diyor ki sen de yargılanacaksın Bill Gates. Bill Gates de yargılansın diye ağlıyor ondan sonra. Ama halbuki ChatGPT de hata yapabilir. Yani bu ülkede değil mi? Ülkenin ChatGPT'si bile hata yapabilir bence.
Tabii.
Ki çok da normal ChatGPT'nin hata yapabiliyor olması.
Yani çok garip bilgiler verdi.
Evet. ChatGPT bizim hakkımızda güzel bilgiler vermiş ama Mehmet Dügeroğlu kim tanımıyorum ben onu.
Mehmet senden bahsediyor muhtemelen ama soyadın Dügeroğlu değil tabii yani.
Benim soyadım Dügeroğlu değil, Hüseyin'le bir akrabalık bağım yok. Fikri bir bağ olabilir belki. Düşüncesel bir bağ olabilir.
Bir kan bağı yok ama.
Bir kan bağımız yok. Yani Çatanak özelinde şunları söyleyebiliriz. Arkadaşlar, bizi dinleyen insanlık, Romalılar. Şöyle bir durum var. Çatanak aslında şöyle oluştu. Ben öğleden sonraya kadar uyuyan bir insanım. Ben çok uyumayı seviyorum.
Evet.
Hüseyin ise uykudan çok nefret eden bir insan. Birbirimizi nötrleyelim diye ne yapabiliriz dedik. Hüseyin sabah erken kalktığında bir şeyle uğraşmalıydı. Ben de öğleden sonra kalktığımda hayatıma bir renk gelsin diye bir şeylerle uğraşmalıydım okul dışında. Onun için dedik ki bu iki değişik insan bir araya gelsin. Bir şeyler yapmaya çalışsın. Bir şeyler üzerine tartışsın, konuşsun. Öyle bir yerden geliyor.
Spontane kurulmuş bir oluşum, bir kanal ya.
Tabii çok spontane. Yani isminden oluşma başladığımız o andan beri spontane. Eşyalarımıza kadar hatta yani spontane. Hani neyi neyle yaptığımızı. Şu an tabii biz emek var. Emek var arkadaşlar.
Kesinlikle. Yüksek bir prodüksiyon.
Kesinlikle yüksek bir prodüksiyon var.
Çatanak TV'nin özeti yani yüksek bir prodüksiyon. Daha sonra disiplin, iş disiplini kesinlikle.
İş disiplini kesinlikle önemli.
Had safhada değil mi yani?
İş disiplini had safhada. Ya özellikle mesela biz her hafta cuma bir video atmaya çalışırız arkadaşlar. Biz videoları çekerken o kadar disiplinliyizdir ki yani bunun üzerine o kadar çok düşünürüz ki o kadar çok düşündüğümüzden videoyu çekemeyiz yani. O kadar fazla düşünürüz ki böyle perşembe günü gece saat 10'da falan ne bileyim.
Tabii Perşembe günü artık yumurta dayandığı zaman artık deriz ki çekelim ya da yani.
Aynen öyle. Yani yumurta dayandığı zaman deriz ki arkadaşlar yumurta patlıyor. Hüseyin derim. Hüseyin de der ki evet patlıyor, o zaman bir şeyler yapalım der. Ve yani aslında notlarımızı aldığımız
İşte o 6 gün aslında boş geçmiyor yani
6 gün boş geçmiyor. 6 gün içerisinde biz goy goy yapıyoruz. O goy goylardan notlar çıkarıyoruz.
o fikir çıkıyor daha sonra da.
Kesinlikle yani o fikir yaptığımız geyikten çıkıyor. Fakat çok eringeç insanlar olduğumuz için elimizi kolumuzu bir yere atacakken bile çok erindiğimiz için O yüzden pek şey yapmıyoruz yani, yanaşamıyoruz bu şeye ki.
Tabii o bir haftada çıkan o fikir hemen Perşembe günü videoda olmuyor.
Tabii.
Nasıl oluyor? Mesela Çatanak ilk kurulduğunda ilk atılan ortaya skeç fikri dinler arası diyalogken 5 ay sonra çekildi ve yüklendi o.
Evet. Şu an kanaldaki son videomuz aslında evet ilk video fikrimizdi ama yani böyle bir biraz bazı gecikmeler oluyor.
İlk video olacakken 21. video oldu.
Evet, 21. video oldu. Çok da güzel oldu ama bence. Her şeyin yeri ve zamanı belki ilkinde böyle olmayacaktı belki ilkinde.
Güzel çıktı. Aslında gelişim kat ediyor yani o sürede.
Tabii tabii.
Aslında o sürenin uzaması iyi bir şey. Tabii aralarda bir şey üretip de sunabilirsen o gelişim aşamasının sonunda çok daha gelişmiş bir video çıkıyor.
Aynen öyle.
O yüzden iyi oluyor aslında.
Ya özetle aslında Türkçe öğretmenliği okuyan iki gencin hayatında işte kendilerinde bir şey katmaya çalıştıkları ve keyif aldıkları bir oluşum diyebiliriz Çatanak için. Çatanak böyle bir şey. Vallahi.
Evet.
Çatanak güzel bir şey ama.
Çatanak.
Keyif aldığımız bir şey oldu. Berat yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz bir şeyler.
Yapıyoruz bir şeyler baba.
Çatanaktan hoşlanmaya çalışıyoruz. Yani en azından.
O da bizden hoşlanıyor mu acaba?
O da bizden hoşlanıyorsa ne ala yani. O da bizden hoşlanıyorsa ne ala gerçekten. Çünkü onun da işi zor. Onun da işi zor. Bunun da işi zor çünkü değişik bir iki tiple karşı karşıya. Bakalım ne olacak yani.
Garip bir durum. Evet.
İlerleyen dönemlerde nelerle karşılaşacağız inanın biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Şaka değil yani. Çünkü ne üzerine ne yapacağımız hakkında pek bizim de bir şeyimiz olmuyor dediğim gibi.
Bugün Silivri yani skeç çekeriz. Yarın bir gün Elon Musk'la Zoom görüşmesi yapıp onu da atabiliriz.
Arkadaşlar Mark Zuckerberg'le biliyorsunuz.
Tabii.
Mark Zuckerberg'le bu arada Hüso, Mark Zuckerberg'le kafes dövüşüne girecek ya Elon Musk. Ne düşünüyorsun kanka? Kim alır sence?
Ne olacak? Ha, dövüşe, kafes dövüşüne girecek.
Dövüş. Tabii Mark Zuckerberg'le Mark Zuckerberg.
Elon Musk. Elon Musk alabilir ya.
Ama oğlum Mark Zuckerberg'ün son halini gördün mü? Elon Musk götü göbeği salmış hacı. Elon Musk fena durumda.
Ya gördüm.
Mark öyle değil. Mark var ya bir kaslı falan.
Mark çalışıyor şu anda.
Mark çalışıyor hacı. Adam iki tane kickbox eğitmeni almış yanına.
Geçen gün fotoğraf yayınladılar.
Onlarla çalışıyor yani.
Anasını avradını vay be.
Müthiş.
Adamda azim var, garip bir şey ya.
Mark her alanda azimli.
Gerçi ikisi de öyle, ikisi de azimli ama Mark cılız biraz da.
Evet. Ya Elon da böyle çok askerlik arkadaşı gibi oldu. Elon Musk'ın en azimli olduğu nokta bence threesome konusu. Yani threesome'da bayağı azimli kanka. Ben gerçekten onun kadar threesome'da azimli olan birini görmedim.
Bunu açman lazım ama korkutucu bir şey mi açman da onu da bilemedim yani.
Yani şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir bilgiden bahsedelim. Hüseyin pek böyle hem İngilizce kelimelerle hem de pek böyle işte şey kelimelerle, seksüel kelimelerle pek arası olmayan bir insan. O yüzden threesome'ı ona ben izninizle bir açıklayayım. Threesome kanka bir insanın iki insanla oturup akşam yemeği yemesine deniyor.
He.
Tabii bir insan bir iki insanla oturup, bir erkek iki kızla aynı masada akşam yemeği yerse Bu threesome oluyor.
Evet.
Ama şöyle bir yemek kanka. Full et yiyorlar. Komple. Komple et yiyorlar. İşte böyle başlıyorlar et yemeye.
Evet.
Erkeğin istediği süreyle alakalı. İşte erkek 15 dakika et yemek isterse 15 dakika, 5 dakika et yemek isterse 5 dakika. 1 saat et yemek isterse 1 saat. Tabii 1 saat de kimse yemez de işte bazı işte ilaçlarla falan 1 saat yiyen et diye biliyorum yani. Elon Musk'ın da bu konuda çok ünlü bir şey vardır. İşte bu Johnny Depp'in eşi ve kendi eşiyle beraber bir et yeme mevzusu vardı onların da.
Hadi canım.
Bir akşam yemeğini beraber geçirmişler. Bir et yemişler. Çok güzel. Antrikot yemişler beraber.
Et yemeyi seviyorlar o zaman.
Kesinlikle. Kesinlikle et yemeyi seviyorlar.
Yani et yeme.
Onların durumu öyle. Yani işte velhasıl kelam Çatanak da bir threesome'dır arkadaşlar. Hüseyin, ben ve Yaradan arasında gelişen bir şey var, iş var burada. Biz de oturup bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Bakalım bu podcast serimize de aslında dediğim gibi ileri geri konuşma üzerine geçecek bazı kavramlar hakkında. Çatanak kısmı böyleydi.
Kavramlar belli aslında ama yani konuşacağımız şeyler belli aslında az çok.
Tabii konuşacağımız şeyler belli.
Hani çünkü bir gün Mehmet içeriye giriyor ve laps diye daha selam vermeden okun üzerinden başlıyor konuşmaya ve konuşma bu şekilde ilerliyor.
Yani evet, mesela ben bir gün gelirim, işte örnek veriyorum, beni simitçilerin çok yüksek sesle bağırıp hiçbir şeyin anlaşılmaması beni gerebilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar, siz de benimle aynı fikirde misiniz değil misiniz ama yani seyyar satıcılar çok saçma bağırmıyorlar mı? Yani insan seyyar satıcılar bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Ellerinde bir ürün var ve onu satmak istiyorlar. Fakat satmaları için de ürünün ne olduğunu söylemeleri gerekiyor. Yani aslında olay bundan gelişiyor. Ürün var. Ürünün satılması için, ürünün tanıtımı için bağırma. Bağırmadan sonra da alıcının onu duyup dışarıya çıkıp işte apartmandan çıkıp ne bileyim evinden çıkıp onu istemesi. Fakat farkındaysanız kimse çıkamıyor. Neden? Çünkü kimse seyyar satıcıları anlayamıyor. Kanka yani şöyle bir durum var. Aa bak, bizim mahallede çok niş bir mahalle biliyorsun.
Evet.
Böyle güzel insanların olduğu, çok sevilen, hürmet edilen insanların olduğu Kırşehir'in güzide mahallelerinden. Bir mahalle abi. Yani yıllardır böyle. Son 2-3 senedir bilmiyorum. Artık bence bu eleştirdiğimiz noktada da şey oldu herhalde. Onlar da yani bu seyyar satıcılar da, bu arabayla gezen satıcılar da, bağıran satıcılar da anladılar bu durumu. Gelmiyorlar artık. Son 2 sene görmüyorum ama bir adam vardı abi. Şöyle bağırıyordu. Bağıracım, alacım, alacım geldi, bağıracım, alacım, alacım diye bağırıyordu. Ben 10 yıl, belki 10 yıldan fazla bu durumu kafama taktım. Bu adam ne söylüyordu acaba? Yani yıllar boyu dedim ki bu adam acaba ne anlatıyor? Ve göremiyordum da yani. Hani birisi durdurup bir şey de almıyordu. Bu adamlar bana hep böyle keyif için yapıyor gibi geliyordu bu işleri. Hani ulan yani lan gezelim hem de insanlara rahatsızlık verelim gibi bir mottolar olabilir yani. Böyle bir durumda Bu söyleyen böyle bağıran insanın en son dedim ki yani ben bunu bulmalıyım. Ve çok basit bir şey yaptım aslında. Keşke 10 yıl böyle acaba bunu kendim
Bir sorsa mıydın acaba adama?
bir sorma lazımmış evet yani. Gittim babama dedim ki baba bu adam ne söylüyor? Yani bu adamın demek istediği şey ne dedim? Babam da bana dedi ki işte oğlum nasıl anlamıyorsun? Baharatçı, bakliyatçı, balcı geldi. Baharatçı, bakliyatçı, balcı dedi. Ama dedim bunu sen anlamışsın. Sen dedim nasıl anladın? Ben de sordum, ona sordum bizzat dedi. Yani aslında o da bilmiyormuş. Yani bence insanlar fark ettiysen bak adam ne alacağını bilmediği için bir şey diyemiyor.
Evet.
Lan hani evde belki baharat yok. Ama baharatçı mı alıcı mı alıcı geldi, baharatçı mı alıcı mı alıcı dersen adam evinde kalmaya devam ediyor abi. Adam şey yapmıyor yani. Gideyim de ulan baharat yoktu bundan alayım demiyor. Çünkü anlamıyor. Buradan o yüzden bütün seyyar satıcılara ve arabada çalışan işçilere, işte bu işi seyyar bir biçimde yürüten insanlara şöyle seslenmek istiyorum. Lütfen daha düzgün bir Türkçeyle. Lütfen daha düzgün bir Türkçeyle, çünkü siz de kazanın biz de kazanalım. Zaten gitgide azaldı artık ama bu iş yani bilmiyorum hala yapan varsa daha böyle güzel bir Türkçeyle. İstanbul Türkçesini beklemiyoruz. Anlaşılır bir Türkçeyle konuşursanız iyi olur gibi düşünüyorum yani.
En azından baharatçı, bakliyatçı, balcı desin yani.
Yani aynen öyle.
Ya da simitçi desin, hurdacı desin.
Simitçi, hurdacı, ya bunlar da diyebilir. Aynen simitçi. Ne yapıyorsun yani sen? Simit satıyorsun. Tamam ben sana geleyim ve simidimi alayım. Ama simidiye deyince tamam mı?
Anlaşılmıyor.
Çok şey olmuyor. Yani. Simidiye artık toplumsal olarak belki anlaşılan bir şey olabilir ama bak niş şeyler oluyor böyle baharatçı, bakliyatçı, balcı gibi.
Evet.
Üstelik kafiyeli de yani. Tamam yani böyle güzel bir tamlamayla güzel söyleyebilirsin ama yani bu tip bir söylem hoş olmuyor abi, anlayamıyoruz. Belki balımız eksik, bal alacağız ama yok. Anlamıyoruz, biz seni anlamıyoruz. O yüzden ne yapacaksın? Efendi gibi abi söyleyeceksin düzgün bir Türkçeyle, harika bir Türkçeyle söyleyeceksin. Alacağız balımızı. Alacağız, baharatımızı alacağız. Pul biberimizi satın alacağız senden baharatçı insan.
İlk uyarıyı yaparken çok kibardın ama en son uyarını yaparken çok sert çıkıştımdı yani.
Ben öyleyim biriyimdir biliyorsun. Benim ani çıkışlarım, ani inişlerim olur.
Evet. Çok ani saçma sapan bir yerde çıkış yaptın yine.
Yaparım ben onu her zaman yaparım, evet.
Bravo. Evet.
Yaparım onu. Ya işte çatanak öyle be. Çatanak bazen baharatçı, balcı, bakliyalcı, bakliyatçı, balcı, şeyle birleştirdim. Baharatçı, bakliyatçı, balcıydı.
Balcı.
Bakliyatla balı birleştirdim. Baliyat oldu bak ben gördün değil mi? Gene söyledim.
Cehennet gibi bir şey. Evet.
Cennet gibi bir şey. İkinci yenici bir şey işte. Çatanak öyle be.
Emekli babalar hakkında.
Evet. Kanka. Babalar ne kadar garip bir olay değil mi ya? Baba mevzusu.
Niye hacı?
Türk kavramında, Türk toplumundaki baba kavramı çok acayip. Özellikle emekli babalar gerçekten benim yakinen tanıdığım bir insan var. Kendi babam emekli bir insan. Çok muzdarip. Kendisinden çok muzdaripim. Çünkü yıllar boyu çalışan bir insan genelde sanırım hala çalışmaya devam etmek istiyor. Bir de antropoz diye bir gerçek var. Yani işte hani emekli albaylar hani gidip arabanın sileceğini kaldırırlar ya hiçbir şey yokken sabahın 7'sinde.
Evet.
Onu yapmalarının sebebi vücutta artık bir yerlerin kalkmadığından dolayı. Hani vücutta bir yer kalkmıyorsa sileceği kaldırayım düşüncesinden geliyor diye düşünüyorum. Yani o yüzden emekli babaların biraz beni zorda bıraktığını söyleyebilirim. Yani mesela babamla özellikle bahçeli bir evdeyiz. Apartmanda olsak iş alanımız kısıtlanabilir ama bahçeli bir evde olduğumuzdan dolayı sürekli bir iş çıkıyor kanka.
Evet. Evet.
Sürekli bir iş çıkıyor.
<clears throat>
Yani bunu sen de biliyorsun. Sürekli
Biliyorum daha benim babam emekli olmasa da tabii işler çıkıyor yani arada çok eçe.
senin baban da evet yani işler çıkıyor. Babaların genel kavramında çıkıyor ama emekli babalarda özellikle daha fazla çıkıyor diyebilirim.
He, babalarda varken emekli babalara daha çok oluyor.
Çünkü şimdi şöyle mesela baban 8 saat ya da 12 saat her neyse çalışıyor diyelim ki.
Evet.
O çalıştıktan sonra gene iş yapma ihtimali potansiyeli yüksek fakat zaman daraldığı için ve gece olduğu için daha böyle niş işler yani şey böyle daha böyle hani kısa halledebilecek bir işler olması gerekiyor çünkü kendisini de uyuması lazım. Ama emekli olduktan sonra bütün gün onun. Bütün gün onun ve o gün tamamıyla kilitliyor sana. Yani hiçbir şey yapamazsa bile yani böyle bir rahatsız ediyor seni. Ne bileyim odandaki mesela giriyor arada, tamam mı hacı? Yatıyorum odada. Tamam, telefonla uğraşıyorum. Kapıyı açıyor. Sonra oradaki fişi çekiyor. Tamam mı? Fişi çekiyor oradaki. Herhangi bir fiş değil o. Düz bir fiş yani. Üçlüyü çekiyor oradan.
Ha üç çekiyor tabii. Onun bir savunması var ama.
Bunun işte aynı elektrik gitmesin diye şimdi.
Evet.
Yani
Halbuki elektrik gitmiyor. Üçlü sonuçta.
üçlü sonuçta o. Yani onu çektiğin zaman pek bir şey olmayacak ya da şarj makinem mesela şarjda duruyor. Tamam mı? İşte bırakıyorum şarjda. Ondan sonra bazen telefonu alıp direkt gittiğim şarj makinesini çıkartmadığım oluyor. Bana diyor ki bu evi patlatabilirdi. Ya diyorum ki yani şarj makinesinden nasıl bir DAEŞ bombası gibi bahsedebiliriz yani. Yani şarj makinesi tamam belki bilimsel manada bunun doğruluğu olabilir ama bence 15 dakikada patlamayız be baba. Yani 15 dakikada da patlamayız yani.
Değil mi? Patlamaz yani.
15 dakikada patlatmaz kimse kimseyi.
Yani yani ofisteki şarj aleti sanırım 2 aydır falan olduğu yere takılı ve patlamadı.
Ve ölmedik hala. Ve hala ölmedik.
Ölmedik evet.
O şarj aleti de bu durumdan mutlu. Çünkü şarj aleti, yani şarj aletinde şöyle bir durum var abi.
Yerinden memnun.
Şarj aleti çok bükülen bir şey. Mesela ben şarj aleti olsaydım bu kadar fazla sarılmaktan hoşlanmazdım.
Evet.
Sürekli kendime sarıldığını düşünsene. Böyle böyle yapıyorsun falan. Şu an kendime sarıldım arkadaşlar. Kendine sarıldı, sürekli kendine sarılan bir aletten bahsediyoruz. Açık bir şekilde böyle uzunlamasına daha yayvan durması onun kendi iyiliği için de güzel. Bence o da şu an mutlu. Dili olsaydı ben şarj makinesi olarak prizin içinde durmak istiyorum derdi.
Yerinden memnun işte yani.
Yerinden memnun kesinlikle. Herkes kendi yerinden memnun zaten abi yani.
Kesinlikle evet.
Böyle bir durum var. O yüzden emekli babalar özellikle babaların Böyle olmasının bence şöyle bir sebebi var. Türk toplumunda babanın yeri dediğimiz zaman baba ne yapar abi? Söyle kanka.
Para getirir.
Para getirir değil mi?
Evet.
Böyle bir motto var mı abi? Mesela şimdi kadının rolü çok belli ya. Çocuk doğar. Çocuğa bakar. İşte yani tabii ki ataerkil bir düzenden bahsediyoruz hala. Yeni dönemde işte her ne kadar babalar da işte erkek işte kocalar da bu işe katıldıysa da şu anda yani ataerkil bir düzende kadın işte evi süpürüyor, yemek yapıyor, onu yapıyor falan filan gibi bir durum var.
Tamam oğlum, oraya buraya oynama. Evet. Evet.
Ama işte erkekte ise tam bir boşluk var abi. Git bana para bul getir falan gibi bir durum var. Anlatabiliyor muyum? Para buluyor, getiriyor. İşte ne yapıyor sonra? İşte oturuyor evinde ve diyor ki işte ne bileyim duşakabin çok şey duruyor. İşte alanı daraltıyor. Biz bu duşakabini biraz daha ferahlatmak için bir yere mi alsak diyor mesela. Bozuk olmayan klozeti daha çok bozabilmeye çalışıyor falan.
Evet.
Yani bence bu babalardaki şey görevsizlikten, fonksiyonsuzluktan geliyor kanka. Bir fonksiyonu yok. Çalışmaktan başka yapacağı hiçbir şey yok. Sırf çalışabilen bir insan olduğunu düşünsene. 8-5 çalışıyorsun, eve geldiğin zaman her yerde bir curcuna var ve sen böyle dikiliyorsun, oturuyorsun. Çocuk seveceksin, aman işte uyudu. Şey yapar falan. Ne yapacaksın lan, ben de gideyim de bari tornavidayı alıp işte klozeti biraz daha geriye alayım. Onu buraya getireyim falan gibi bir şey giriyor diye düşünüyorum babalar için.
Yani ev içinde işi yok gibi aslında.
Ev içinde bir işi yok. Fonksiyonu yok yani ev içinde.
Yani yapacak bir işi olmadığından işte saçma yerlere sarabiliyor.
Kesinlikle saçma yerlere sarıyor. Bundan en dertli çıkan da genellikle çocukları oluyor. Özellikle yani erkek çocuklarda böyle bir problem yaşanabiliyor abi.
Evet.
Yani sen de biliyorsun. Sen de kesin yaşamışsındır yani.
Tabii canım, tabii.
Ben de yaşadım. Yani bu durum hiç hoş olmuyor. Mesela geçenlerde abi gene şeydeyim. Evdeyim abi. Peder Bey bir iş bulamadı. Tamam mı? Yani Peder Bey'le öyle bir anımız olur bizim.
Evet.
Yani ve birlikte 10 an yani böyle bir birlikte geçirmek istediğimiz anlar kısıtlıdır. Çünkü o bana iş yaptırmak ister. Ben ondan kaçmaya çalışırım. Yani odalarda bir şey olur yani. Her ne kadar küçük bir ev olsa da böyle içinde bir şey olur. Geçen gördü beni. Tam böyle çıkıyordum evden. Böyle bir Mehmet dedi.
Evet.
Döndüm. Ve 5-10 saniyelik bir sessizlik. Şimdi düşünüyor ulan ne yapabilirim? Merdiven yapamayız, yaptık. Odun kesemeyiz. Şunu yapamayız. Ne bileyim işte şunu şuraya çekemeyiz. Bunun yerini değiştiremeyiz. Ne yapabiliriz? O bir beyninde kurguluyor yani ne kitleyebilirim diye düşünüyor. Ama ondan sonra hiçbir şey bulamadı ve şöyle yaptı yani. Gelirken marul al dedi. Ben marul al dedi.
Marul mu ama ya?
Bilmiyorum, bence o şey yani. Beklerken ağız boş kalmasın. Hani beyin bir şey de bulamadım, marul diye çıktı bir anda acıyor. O bir anda mı? Yani o an bilmiyorum.
O kendini ağzından attı böyle.
Belki yani kesinlikle Renault Clio ön farı bul da diyebilirdi belki.
O marul attı bir anda kendini.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs>
O an o denk geldi. Yani o an öyle bir denk geliş oldu.
İyi ki marul denk gelmiş. Her yerde bulursun sonuçta.
Marul her yerde bulabilirim ama Renault Clio ön farını bulmak için yani artık sıkıntı. O da sıkıntı yani.
Tabii.
Öyle bir durum var.
Babaların Türk toplumundaki yeri sıkıntı abi. Ama bu değişiyor. Değişiyor. Feminist düzen bunu yıkıyor abi. Feminist düzen harika ilerliyor gerçekten.
Feministler bunu becerecek mi?
Feministler bunu becermeye başladılar bile. Artık erkekler ev süpürüyor.
Başladılar diyorsun.
Erkekler işte çocukların bezini alıyor. Erkekler bunları yaparken mutlu. Erkekler ayna silerken mutlu erkekler. Erkekler mutlu artık.
Öyle bir erkek yok, öyle bir erkek yok.
Öyle bir erkek yok değil mi?
Mutluyum diyen o kadının köpeği olmuştur.
Köpeği çok iddialı girdim. Çok iddialı girdim. Bilmiyorum, köpeği olmuş mudur?
O olmamış mıdır?
Köpeği bilmiyorum. Kısmen olmuştur.
Ha, köpeği olmamışsa da hani hanım köylü olmuştur.
Ya şöyle şimdi yani hanım köylü olmuştur.
Abi köpeği dersek ayıp olabilir şu an.
Fakat hanımcılığın da uzun vadede kazandığı bir gerçek.
Köpeği.
Yani hanımcılık uzun vadede her zaman kazanır diye düşünüyorum ben de.
Hanımcılık alır diyorsun.
Hanımcılık her zaman alır diyorum.
Hanımcı olduğunu yine gösterdin yani.
Hanımcılık kazanacak.
Hayatına hiçbir şey katmayacak konuşmaların sonuna geldin. Tebrikler.